30 Ekim 2014 tarihinde yapılacak olan yerel seçimlerde Tekirdağ Büyükşehir olmasına paralel ben de Büyükşehir Belediye Başkanlığı aday adaylığımı 26 Temmuz 2013 saat 14.30'da dosyamı tamamlayıp il başkanlığıma verdim. Tabii bu işe girişirken hedefim, partinin genel hedefi 2014 yerelde, 2015 genelde Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı. Bu hedefle ben de Tekirdağ'da çok umutlu konuşuyorum ki Büyükşehir Belediye Başkanlığı Sosyal Demokrat bir aday, yani Cumhuriyet Halk Partisi bir aday kazanacaktır. Kazanacağına inanıyorum. İlçelerde de bu başarının devamıyla yeni dönemin, Büyükşehir döneminin Cumhuriyet Halk Partisi ilkeleriyle yönetileceğini ve çok başarılı olacağına inanıyorum.
Başkanım, Çorlu'yu nasıl görüyorsunuz? Hem siyasi anlamda hem rakipleriniz anlamında.
Tabii ben şimdi şu anda rakipler belli olmadı. Yani ben rakip bir kelimeyi kullanmıyorum. Hangi aday aday olursa olsun biz hep birlikte beraber hareket edeceğiz. Sonunda hangi arkadaşım aday gösterilirse onun etrafında birleşeceğiz. Tabii Çorlu çok önemli bir ilçemiz. 11 ilçe içerisinde nüfus bakımından, seçmen sayısı bakımından yani 216 bin nüfusu var, 180 bin seçmeni var. Ve Çorlu gerçekten büyükşehir yatırımlarında ve büyükşehir oluşumunda çok önemli bir yer olmuştur, olmaya devam edecektir.